Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de arkadaşlar ben şifa büyüsünü kazandım. İşte bu. 3 seviye şifa büyümüz. Arkadaşlar şifa büyüsüyle mi saldırı yapsak? Şimdi bir bu desteğiyle saldırı yapacağım. Bir de şifa büyüsü büyülü desteğiyle saldırı yapacağım. Şimdi ben şu şifa büyüsünü alayım. Arkadaşlar şunun yerine şifa büyüsünü alalım. İlk önce şifa büyüsülü destemizde saldırıyı yapalım. Ben bu desteği kendim uydurdum. Bakalım etkili olacak mı? Evet. Şimdi bu desteği deniyoruz. Tamam. Gel Kara Prens gel. Gel oğlum. Sen de gel, bekle. İkisine de yetiştik. İkisine de yetiştik. İkisini de aldık. Me. Güzel savunduk ama güzel. Şimdi sen şöyle gel. Yavru ejderimizi atalım. <clears throat> Yavru ejderimiz bu arada 3 seviye. Allah kahretmesin. Onlar o kuleyi alamaz. Büyücü attık. Atmasaydık alırlardı ama. Şimdi adam güzel dalıyor. Bizim iksir biriktirmemiz lazım. Şimdi o büyücüler orada kapışsın. İkimizinki nasıl olur? 12 5 seviye, benimki 6 ya. Bu arada arkadaşlar 9. seviyeyim. Ama bir efsanevim var. Yeter artık. İkincisi çıkar inşallah diyorum. İkincisi bir türlü çıkmadı. İki efsanevimiz bir türlü olmadı. İnşallah arkadaşlar beni izleyenler, bu videoya like atanlar inşallah efsanevisi çıkar. İnşallah çıkar. Bu videoya like atanların efsanesi inşallah olur. Olmayanların inşallah çıkar. Bu videoya like atanların inşallah çıkar. Şimdi şuraya bir şundan atalım.
Şuraya da şunu atalım. Şuraya da şöyle. Vurduk mu tamam. Şöyle. Şifa büyümüzü saldık. Şifa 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 şifa. Bakın görüyor musunuz şifa büyüsünün etkisini? Etkisini gördünüz mü arkadaşlar? İşte şifa büyüsünün etkisi. Aldık kuleye. 3-0 çektik adama. 3-0 çektik. 3-0 koyduk adama. 3-0 koyduk. Altın sandığımızı düşürdük. Tamam. Savaş. Ah be, neyse. İki şifa büyülü destesiyle yapacağım. Yani şifa büyülü destem var ya. Yani şifa değil de iyileştirme büyülü destemle iki savaş yapacağım. Bir de benim efsanevi destemle iki savaş yapacağım. Zaten sandık bölmeleri 4 tane. Yani bu videoya 4 savaş yaparız belki, bilmiyorum da. Neyse şuraya. Dur dur, onu döndürsün o. Ben şuraya şifayı salacağım. Ah be, neyse kötü oldu. Oraya bir kere bile vuramayacak. O bombası bile vuramayacak. Aa vurdu lan. Vurmasaydık. Vurmasaydı geberecektim. Bak şimdi buna atalım ya, atalım. İnşallah kötü bir şey atmaz. Tamam. Milyon sürüsü falan olsaydı ayvayı yemiştik. Yine de o goleme, yani atıcıya vuruyor. Tamam, atıcının canı bayağı bir azaldı arkadaşlar. <clears throat> Bir kişi de beni izliyor. Bir kişi izliyor bizi, inşallah rezil olmayız. Evet. Şöyle bizi gidelim. Şifa büyüsünü şimdi kullanmayacağım. Şifa büyüsünü balonla saldırıya geçerken kullanacağım. Balonla çok iyi oluyor. Balon eğer bu arada çok vurduk. Kuleye çok pis vurduk yani, bu bizim için çok iyi oldu. Şimdi balonla saldırıya geçeceğim. Fırını balona karşı kullanacağım arkadaşlar. Anladınız mı? Bunu yapmaya çalışıyorum. Tamam. Oradan çıksınlar. Ben onlara göstereyim gününü. Çıkın siz oradan. Tamam. Yok, şifayı salmayacağım şimdi. Neyse hadi vereyim bakayım ama işe yaramayacağı için boş boşuna verdik yani. Ben dedim. Ama bayağı bir vurduk, bir bakınsana. Şöyle saldırıya geçelim.
Oh tamam tamam abi çok iyi oldu. Abi çok iyi oldu şu an. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Tamam. İyi savunduk yani. Yoksa çok normalde çok vurmaları lazımdı ama biz çok vurdurmadık. Şuraya bir iyileştirme. İyileştirme şimdi vakti. Hadi. Lan iyileştirme bitecek. Neyse. O kule bizim değil ya. Ama almak zorundayız. Almak zorundayız. Almak zorundayız. Lan adam çok iyi saldırı yaptı. Durdurduk saldırısını. Adamsın adamsın. Hadi Kürşat, hadi Kürşat. Hadi şu fırına atma. Dediğim gibi balonu fırına karşı kullanacağım. Ben de Valkür atarım. Havan kime yani? Havan kime havan? Havan kime? Oğlum havan kime? Tamam. Hepsi şuna dalsın. Hepsi ona bakacak. Hepsi ona bakacak. Prens oyalan. Prens, prens oyalan diyorum salak. Gel şuraya, tamam, çektim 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 çektim. Abi çok zor bir mücadele yapıyoruz şu an. Uzatma bitecek. Adamın kulesinin canına bak, alamıyoruz. Alamıyoruz. Ya adam bizi alacak ya da biz adamı. Hadi bismillah dalıyoruz koçum. Hiç bırakmadan hadi. Hadi oğlum. Mal gibi oraya iyileştirme attım. Tamam, uzatma bitti, alamadık. Hayırlı uğurlu olsun. Alamadık, adam da bizi alamadı. 117 canlı kulesi kaldı ama adamın destesi iyiye bak. İyi bak, ona bir şey demedim. Tamam, geçelim. Havada güzel oynadı ama orada. Bu arada yenildiğimiz için, ay berabere kaldığı için o savaş sayılmıyor. Yine bir kişi izliyor. O savaş sayılmıyor arkadaşlar. Onun için bir daha bu desteği yapıyorum. Evet, şimdi biz şöyle bir tane savunmaya geçelim. Tamam. Saldırıya geçiyoruz. Saldırıya geçiyoruz hadi. Hadi saldırı hadi. Ya oraya var ya atmasaydı o kule bizimdi ya. O kule bizimdi ya. Onu oraya atmasaydı o kule bizimdi. Onu oraya atmasaydı o kule bizimdi. Neyse cadı gitsin, bebek ya yavru ejder. Bebek ejder diyeyim arkadaşlar ben. Neyse yavru ejder diyeceğim artık. Bebek ejdere alışmış ağzım deyip deyip duruyorum. Neyse o kule bizim. O kule bizim %100. İyileştirme büyüsünü kullanmadım. O kule bizim olduğu için. Balonu iyileştirmeyi saldım.
Patla. Tamam adamsın. <clears throat> Ses kısıldı. <clears throat> Şimdi bak böyle bir atak yapacağız ki. Bunların hepsi ölecek şimdi. Şuna da şuna atalım. Bitti zaten. Bu kadar. Büyücü de oraya vuracak. Of, büyücünün mevzu alanı o kadar mı ya? Of abi çok iyiymiş o zaman. 6 level büyücü tabi. O kadar da olmalı yani. Şifa büyüsü elimize gelmedi. Şifa büyüsü yardım et bize. İşte bu 3-0 3-0 3-0 3-0. Şimdi 29 kupa verdi. Gümüş sandık. Hep gümüş sandık, altın sandık. Bu ne ya? Videodayım. Videodayım. Selam deyin. Tamam. Emir Arda falan oyunda değil. Videodayım, selam deyin. Arkadaşlar Yav HH klanına gelmek isterseniz yorumlara yazın. Ben geleceğim diye. Ben sizi yani ben geleceğim diye yazın. Kaç 1600 kupa altları klana gelemiyor arkadaşlar. Mesela bakın ben nerede o? Efe nerede? Efe. Bakın Efe klanın lideri Efe'yi attı. Efe birinci arenada, ben onu çağırdım. Bakın attı, gördünüz mü? 1326 kupası var. Evet. Selam deyin. Neyse boş ver ya, biz savaşa gidelim. Abbe yine iyileştirme büyüsüyle daldım. Neyse iyileştirme büyüsünü seviyorum. Biz bunları da alalım. Şimdi şöyle bir yapalım bakalım. Oraya kesin bizim iskelet ordusu atacağımızı zannediyordu. Ama yemedik. O bizim iskelet ordusu atacağımızı zannetti. İyileştirme. O kule bizim abi. O kule bizim abi. Şu iyileştirmeye bayılıyorum. Şu iyileştirmeye bayılıyorum ya. Arkadaşlar ki eğer bu iyileştirmeyi kazananlar kesin destesine alsın.
Ben iyileştirmeyle deste uydurdum. Çok güzel. Şu an siz de görüyorsunuz. Kaç kere 3-0 koymuştum? 2 kere mi? Bilmiyorum ki. 2 maç mı koymuştum 3-0? Bilmiyorum, neyse. Şimdi oraya adam bir şey atarsa hemen. Tamam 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 tamam. Dal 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 dal. O büyücü ölmesin. O büyücü ölmesin. O büyücü ölmesin diyorum. Ölürse biz bittik. Büyücü bizim dostumuz. Gel çabuk büyücü, gel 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 gel. Abi ya büyücüye çarpma attı ya. Ne yapıyorsun ya? Neyse biz de senin 3 taçını alırız lan. Sen benim büyücümü öldürürsen ben de senin 3 taçını alırım. Bu videoya 10 like bekliyorum. 10. Evet, taç sandığımızı açıyoruz. Efsanevi falan çıkmayacağı için ben biliyorum. Ben biliyorum ama ben biliyorum. Emir Arda'yla benim şansım yok. Baran'ın da şansı yok. Bu arada niye klandan yazmıyorlar? Niye bir şey yazmıyorlar ya? İbrahim falan zaten yazı yazmıyor. Tamam. Evet. Son bir tane daha maç yapıyorum. Ve videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi ben bu iyileştirme büyüsünü eskiden almıştım ama ücretsiz girişte almıştım. O zaman da video çekmedim. Onun için arkadaşlar özür dilerim sizden. Al işte. Golemli deste. Ya golemli desteler güçlü oluyor ama belki yenebiliriz. Ben dedim ama bak güçlü oluyor diye. Ben bunu şeyden araştırıyorum çünkü arkadaşlar. YouTube'dan bakıyorum golemli destelere. Böyle abi ya, bu golemli desteler. Ben dedim ama ya. Ben dedim ama ya. İki taraftan prens geldi. Allah kahretmesin. Ya şu tarafı uçuracak kesin. Hadi hadi. Lan gelsene. Çok vurdu oraya. Hayvanat gibi vurdu. Hayvanat gibi. Ya abi şu sağdan da geliyorlar. Allah kahretmesin ya. Neyse o korumalar basit de şu bebek ejder falan neyse. İyi savunduk ama kulemizin canı gitti. Şimdi biz bu adama 3 taç çekmek zor. Golemli deste ise bizi bitirebilir. Onun için biz bundan şu ikinci kulesine dalacağız. Şimdi şunu şu cadıyı bir atalım bakalım.
Of. Tamam, şuru gelsin. Şöyle gelsin bunlar. Adamı güzel çevirdik. Güzel oyun oynadık adama. Adama güzel oyun oynadık kardeş. Hadi lan sen oradan 3 taç çekersin. Hadi çek, adamın dibisin. Oradan 3 taç al, adamın dibisin. İşte bu ya. İyileştirme büyülü desteğiyle işte bu kadar güçlü bir deste yaptık. Bu kadar güçlü bir deste yaptım ki. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yayınlar, yayınlar. Bu arada 2400 kupaya çıkmışız, bakabilirsiniz. İyi yayınlar, iyi yayınlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.